Kaç Toprak, kaç! Kaç! Çok güçlü vurman lazım ki sesi duysun. Başla. Kaç!
Evet arkadaşlar, gördünüz, arkadaşımız İrem zombiye dönüştü.
Arkadaşlar İrem zombiye dönüştü ve ne yapacağız hiç bilmiyoruz ya.
Arkadaşlar çok korkunç olmuş, görmeniz lazım ya.
Şimdi çocuklar, bu İrem'in nasıl zombiye dönüştüğünü bilen var mı?
Hayır. Ya bir şey ısırmış büyük ihtimal ya.
Hayır, hiçbirimiz bilmiyoruz ki.
iki üç gündür garip halleri vardı zaten. Hiç normal davranmıyordu. Ama bugün tamamen dönüşümünü tamamlamış. Ne yapacağız?
Ne dönüşümü ya?
Of bilmiyorum ya.
Onu nasıl kurtar?
Bilmiyorum, internete baktım ben ama bir şey bulamadım ya.
Acaba ilaç falan versek?
Bulunmaz tabii.
İşin kötü yanı, en ufak bir temasta, ısırmada, çizmede biz de zombiye dönüşürüz.
Hayır ya.
O zaman çok dikkatli olmalıyız.
Ya.
Of.
Şimdi en son siz içerideyken ben şu arka yol tarafına gittim. Orada arabanın arkasında kendi kendine yeri kazıyordu. Çok, evet, değişik hareketleri var.
Yerimi kazıyor. Çok zor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gidip bakmamız lazım ama çok dikkatli olacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Beni takip edin.
Başta çözüm bulmamız lazım ya.
İrem'i unutmayın tamam mı? O bizim hala arkadaşımız, tamam mı?
Evet.
Kurtarmamız lazım.
Ve onu kurtarabilirsek yeniden eski haline dönebilir.
Evet.
Umarım, umarım.
Çok dikkat edin, sakın ısırılmayın.
Hey, ses çıkarmayın, tamam mı?
Hadi.
Ses olun.
Isırılırsak daha, daha çok güçlenir.
Kesin.
Herhalde. Çok karanlık.
Nerede acaba şu an ya? İrem nerede? İrem'im ya.
Çocuklar, şimdi İrem'in olduğu yeri gösteriyorum.
Nerede bu ya?
Perdeyi görüyor musunuz?
Evet görüyoruz.
Evet.
O perdenin arkasında.
Ya ne yapıyor orada akşam akşam abi?
Ya adam zombi olmuş.
Saat on bir buçuk ya.
Gece yarısı, şu an saat on ikiye yaklaştı ama İrem burada kendi kendine değişik hareketlere giriyor ve yüzü çok korkunç.
Saat on ikiye ya.
Eğer bizi görürse mahvoluruz. Çok dikkatli olacağız. Çömelin, herkes çömelsin.
Buna ne yapmışlar ya?
İşte orada.
Ne yapıyor ya?
İrem ne yapıyorsun sen ya? İrem ne yapıyor orada ya? Ne kazıyor
İrem'i,
Ne yapıyor ya?
olabilir ki?
şu an İrem'e yaklaşırsak bizi kesinlikle ısırır. Ama onu bir şekilde evin içine çekmemiz lazım. Evin içine çekersek herhangi bir odaya kilitleriz. Kilitlediğimiz zaman aşıyı ona yapabiliriz. Yani kurtarabiliriz.
O zaman bir plan mı yapsak? Evet. Birimizi yem olarak kullansak hemen koşa koşa evin içine mi soksak acaba?
Ben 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 ben.
Sen yapar mısın bunu?
Ya ben yaparım ya Toprak.
Ama bak çok tehlikeli.
Toprak, çok hızlı olman lazım.
Aramızda.
Eğer yavaş olur ve yakalanırsan seni ısırabilir.
Toprak ısırırsa hayatım biter.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Toprak sen hızlısın, başarabilirsin.
Toprakla biz yaklaşıyoruz. Burada kaçmaya hazır bekleyin.
Dikkatli olun lütfen.
Tamam.
Dikkatli olun.
Geliyorum Toprak. Sessiz. Sessiz. Sessiz bekle. Sadece omzuna dokup kaçınacağız. Tam dokunup kaçacağız.
Kaç Toprak, kaç! Kaç! Sakın.
Arkadaşlar yüzünü gördüm, çok fena.
Geliyor, konuşmayın. Hareket etmeyin.
Yüzüne bakın.
Sus. Bizi görürse mahvoluruz.
Hayır hayır ses.
Bodrum'a doğru gidiyor.
Gitti mi? Bodrum'a gidiyor ya.
Bakıyorum.
Ya Bodrum'da ne yapacak bu?
Evet çocuklar. Bahçeye girdi. Eğer bizi görürse mahvoluruz. Şimdi iç bahçeye aldık onu. Ne yapacağız?
Tamam.
Ya onu
Ne yapacağız?
Bodrum'a çekmemiz lazım.
bir şekilde. Evet.
O zaman onun
Evet,
Eve
için bir
Bodrum'da.
çekemiyorsak Bodrum'a çekeceğiz.
aşağı inen nasıl kaçacak?
Aşağı hepimiz ineceğiz. Bir kişi çıkıp onu bodruma çekecek.
Her zamanki gibi.
Malzeme odasına onu kilitleyeceğiz.
Tamam.
Çocuklar ben küçüğüm yani.
Sonra da hapı veririz.
Ben küçüğüm yani. Daha çok dikkat çekerim.
Çocuklar ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Aşağı kapıya vurup ses çıkaracağız.
Sonra.
Zombilerin en sevmediği şey sestir.
Evet.
Tamam mı? Beni takip edin.
Hadi.
Gelin.
Çıkarmayın sakın.
Gelin.
Çok dikkatli olun.
Bir anda çıkmaz inşallah.
Bir anda önünüze çıkarsa hepimiz dönüşürüz.
Ya İrem'e vereceğimiz hap nerede?
<laughs> Evet. Bizi kurtaracak biri de kalmaz.
Çok doğru. O ilacı yanımızda.
Gece yarısında.
Antivirüs malzeme odasında gelin.
Gelin.
Antivirüs ne olacak?
Tamam, onu almamız lazım onu ilk başta.
Tamam biliyorum.
Yavaş. Yavaş. Bekleyin. Şu an İrem, şu an İrem çadırın içinde.
Çadırın içinde galiba. Evet.
Deli lan bu.
Ya çok korkunç. Ben oraya girmek istemiyorum.
Beni takip edin ama çok sessiz olun.
Ben girerim ya.
Yavaş Toprak.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor orada ya?
Bak sessiz. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor?
Düşündüğünüz gibi ben gidiyorum.
Hayır bekle.
Bekle daha değil.
Bekle. Bekle.
Şey, şimdi ne yapacağız?
Çadırı parçalamaya çalışıyor. Ben yaklaşacağım, kimse gelmesin.
Tamam buradayız. Dikkatli ol.
Çocuklar yine aynı hareketi yapıyor.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
O ne anlama geliyor? Orada bir şey mi var ki?
Sanırsam bu içgüdüsel davranmaya başladı. Yerin altından kemik falan arıyor bence.
Hayır ya.
Çünkü zombiler et ve kemikle beslenir biliyorsunuz.
Evet.
Kafayı bozmuş ya.
Ya İrem'i tamamen kaybedersen?
Abi planladığımız gibi yapalım işte ya.
O zaman Toprak.
Yoksa biz de dönüşeceğiz.
Planı başlatıyoruz, tamam mı?
Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Kurtlar Vadisi operasyon.
Aşağıya yürüyün.
Gel.
Kapıya vurup ses çıkaracağız.
Toprak gel.
Tamam, evet.
Gelin İlayda. Hepsini beyaz kapının önüne doğru gönder.
Tamam.
Sen burada mor kapıya bütün gücünle vur.
Tamam.
Tamam.
Ve içeriye kaçın.
Tamam.
Tamamdır.
Ben arkasından geleceğim.
Geliyorum.
Ben arkasından geleceğim.
Tamam.
O zaman İlayda ben buradan ses çıkartayım. Ben ses çıkarttıktan sonra sen de buraya vur. Sonra ikimiz yardılarım.
Tamam o zaman Atıf, Emir beyaz kapının oraya geçin.
Evet. Tamamdır.
Tamam.
Koş.
Emir ses olun, tamam.
Bak çift ses yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel buraya.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hazır mısın?
Geliyor, geliyor. Sakın ses çıkarmayın. Geliyor.
Gitti. Tamam içeriye giriyor, içeriye giriyor, süper.
Çok korkunçtu.
Arkadaşlar önündeki perdeyi açtı böyle.
Neredeyse.
Gözünü gördünüz mü?
Görmedi salak.
Gözü çok kötüydü.
Of gördüm, çok korkunç. Şimdi tamam.
Gözüne bir şeyler olmuş.
Çocuklar, İrem'i ne yapıp edip kurtarmamız lazım bu hastalıktan. Yoksa hem arkadaşımızı kaybedeceğiz hem de bizi ısırırsa kendimizi de kaybedeceğiz.
Yoksa tüm dünyaya yayılır.
O zaman içeriye gireceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Ve bilincimizi de kaybederiz.
Şu an, şu an ilk aşamayı başarılı şekilde atlattık. Onu bodruma soktuk. Şimdi daha kolay ama daha tehlikeli bir süreç başlıyor. Beni takip edin.
İlacı vermemiz lazım ya.
Hadi sessiz olun.
Toprak, kapıyı kilitle.
Toprak hadi.
Bugün buradan ya İrem'i kurtaracağız ya da biz de gideceğiz.
Ya da bizi.
Kitle kapıyı.
Tüm dünyaya da yayılabilir. Diyorum. Dedim kilitlerim.
Ben. Gel.
Ekber.
Gel gel.
Sessiz. İçeride ışıklar yanmıyor.
Elektrik yok mu?
Elektrik var ama ışıkları yakmadık bilerek.
Sokakta daha siren
Şalteri mi açmamız gerek?
Hayır.
Hayır.
Lambalar nerede? Lambalar
Lambaları bilerek kapattık, sessiz.
İçeride sesler geliyor.
Bekle, bekle. Eğer şu an birimizi görürse kapıyı da kilitledik. Hepimizi ısırır burada. Salak salak hareketler yapmayın.
Ses çıkartmayın.
Sakın konuşmayın. Fısıldaşarak konuş. Atıf, önden sen git.
Ya ben niye gidiyorum?
Ya tamam sakin.
Tamam gideceğim.
Sessiz ol, sessiz ol.
Ne yapayım şimdi ben lambalarımı açayım.
Etrafa bakacağız beraber.
Işıkları açma.
Burada bir şey yok. Arka tarafta var.
Sağ tarafa da bak, sağ tarafa da bak.
Sağda bir şey yok, evet.
Burada değil.
Ha, atölyeye mi girdi?
İşimiz kolaylaşır, iyi olur ama ya bize saldırırsa?
İnşallah oraya girmiştir.
Işıkları açalım bence.
Şu an sadece
Işıkları
Hayır.
tuvalet kaldı.
açmayalım tabii ki.
Işıkları şimdi açmayacağız.
Acaba tuvalette mi?
Şuraya da bak Atıf bak.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Çocuklar, kapıyı sakın açmayın. İrem'le şu an burun burunayız. Sakın kapıyı açmayın.
Yardım edin, kapıyı tut baba.
Atıf, kapıyı tut Atıf.
Atıf yardım et ya, tek başıma tutamıyorum.
Toprak sen de tut.
Çok güçlü.
Çok güzelmiş.
Git.
Ay çok korkunçtu.
Ah, o neydi ya?
Gitti.
Cam şişeyi attılar.
Bir anda çıktı oradan, kapının arkasındaymış ya.
Ağlayacağım, çok korkunçtu.
Oğlum İrem'i nasıl kurtaracağız Toprak?
Lan ben ne bileyim.
İlayda ne yapacağız İlayda?
Ya bilmiyorum, bir şekilde onu kitlememiz lazım.
İçine çekmemiz lazım. Acaba kürek falan mı yapsak?
Ne yapacağız?
Onu şu an kitlesek bile ne yapacağız? Bize dokundurmaz kendini. Hareketlerini görmüyor musunuz? Camı yiyecekti neredeyse.
Birimizi feda mı etsek?
Dememiz lazım.
İrem'i kurtarmak için.
Hayır. Hayır, birimizi feda edersek bu sefer güçlenir, iki kişi olurlar.
Evet.
Ne yapacağız?
Evet.
Çocuklar, on dakikadır burada salak salak oturuyoruz ama benim aklıma güzel bir fikir geldi.
Ne?
İlayda'nın elinde ne var?
Su var.
Şişe.
Su.
Yoksa içine.
Su şişesinin içine uyku ilacı atacağız.
Çok mantıklı.
Uyku ilacı var mı?
Evet.
Bakın mükemmelsin.
İlacı var.
Eğer bu uyku ilacını, suyu ona...
E uyku ilacını nereden çıkaracağız?
Bizde var ya, eğer ona içirebilirsek
Evet.
Ana tamam tamam.
İşimiz kolaylaşır.
İrem'i çok rahat şekilde kurtarabiliriz.
O zaman işimiz kolay.
İlayda. İlayda hemen ilacımızı halledelim.
Hallediyorum.
Kapının önünde mi duruyor?
Çocuklar, içeri sadece Toprak ve ben gireceğiz.
Neden ben? Neden? Neden?
Sen çok hızlı koşuyorsun.
Oğlum o ne?
Karıştır, suyumuzu karıştır. Toprak, şişeyi al.
Aldım.
Burada bekleyin. Eğer bir çığlık ses duyarsanız hemen kapıyı açın. Gelirken bağıracağız. Eğer kapıyı kapalı tutarsanız bizi parçalar.
Tamam, dikkatli olun.
Dikkat edin.
Hatta
Sesimizi dinleyin. Toprak, çok yavaş.
kulağınız bizde olsun.
Kapıyı kilitle üstümüze. Atıf, kapıyı kilitleyin üstümüze.
Tamam. Hemen gidiyorum. Dikkatli olun.
Toprak, ses geliyor. Toprak, malzeme odasında.
Emin misin?
Eminim. Sesler oradan geliyor, bekle. Bekle, salak görür. Banyoya gel. Dikkatini dağıtmamız lazım. Toprak, suyu bir şekilde yakınına bırakıp kaçmamız lazım. O kesinlikle su.
Şuraya atak bomba gibi.
E, öyle mi diyorsun?
Hı.
Bekle. Önce bir malzeme odasında tam olarak nerede ona bir bakalım.
Orada bazı bir şeyler oluyor sanki.
Oğlum deprem oluyor sanki. Ne yapıyor bu içeride? Yavaş. Sakın görünme. Toprak, benimle gel.
Bekle, onlara haber verelim, kapıyı açsınlar.
Biz koşarken açacaklar. Erken açarlarsa o da girer içeri. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ben atıyorum böyle kaçıyoruz.
Şişeyi yere vur. beş altı defa vur şişeyi yere. Ben kaçmayacağım. İlacı içtiğinden emin olmak için şuraya saklanacağım. Tamam mı? Sen vuruyorsun ve kaçıyorsun. Toprak. Çok güçlü vurman lazım ki sesi duysun. Başla. Kaç! Aç aç!
Gel.
Ne oldu?
İçti mi?
Suyu içti. <laughs>
İşte bir beş dakika uyu.
Bayıldı.
Beş dakika. Beş dakika içinde uyumuş olur.
Yarın bekleyeceğiz. Oh.
Burada, burada, burada.
Toprak, toprak. Çok güzel iş çıkardın. Sen de, İlayda da, Atıf da,
Ben gidiyorum.
Oh be, çak be, çak.
Emir de.
Mendillerini.
Harikasınız. İrem'i kurtaracağız.
Kurtulacak.
Şimdi beş dakika beklememiz lazım. Dinlenin.
Neden?
Dinleyelim.
Tamam.
Dinlenin. Herkes dinlensin.
Allah'ım.
Özellikle toprak sen.
Peki ya kurtarmak için hapımız nerede bizim?
Allah Allah, ben mi aldım?
Peki ya kurtarmak için hapımız nerede?
Çekirdek mi lan o?
Antivirüs mü diyorsun?
Antivirüs malzeme odasında.
Malzeme odasına kim gidecek?
Tamam zaten uyuduğunda alabiliriz, manyak mısınız?
Mal mısın sen?
Ay
Acaba
Çok dikkatli olmamız lazım.
yorulduk.
Acaba örümcek
Aa geldi.
Gel.
Aa geldi. Hani uyumuştu ya? Uyumamış.
Açabilir mi acaba? Aa bak enerjisi tükeniyor.
Aa, uyku ilacı basıyor.
Uyuyacak birazdan.
<laughs> Evet.
Bak bak bak.
İyice yavaşladı çocuklar. Başardık.
Çok az kaldı kurtarmamıza.
Son iki dakika. İki dakika içinde tamamen uyumuş
Biraz
Eğer bunu biz
olacak.
Çok az kaldı kurtarmamıza.
kesersek bundan çünkü çirket düşer büyük ihtimal.
Minecraft değil lan bu, gerçek İrem arkadaşımız bizim.
Sen haklısın da. Ha, şimdi İrem malzeme odasında bayılırsa antivirüs de malzeme odasında ne yapacağız ona?
Acaba İrem'e kim öyle yapmış ya?
İşimiz kolaylaşır, bayılır.
Ya işte İrem uyuyacak.
Direkt uyurken yaparız iğneyi.
Bize vereceğiz, evet ağzına vereceğiz.
Hayır. Diyorum ki ben de ilacın etkisini bilmiyoruz.
Bir dakika bile bize şans değil midir?
E damarlarını da bulmamız lazım ama.
Onu hallederiz ya.
İlacı ben veririm ya.
İşin en enteresan kısmı İrem bu hale nasıl geldi?
Evet işte ben onu
Bir şey
Evet ya.
soracaktım ya.
ısırmış onu.
İrem'e kim böyle yapmış abi?
İki gün önce gördüğümde kolunda küçük bir tırnak izi vardı.
Acaba başka böyleleri mi var?
Ne olduğunu sordum. Önemli bir şey değil deyip geçiştirdi ama hareketleri gerçekten çok tuhaftı.
Tırnak izi mi?
Ya şimdi ben bir tane dizi izlemiştim. Orada hayvanlarda oluyordu, insanlarda olamıyordu. Acaba bir hayvandan geçmiş olabilir mi?
Bence de.
Ama hayvanların tırnağı aynı.
Olabilir.
Onun köpeğinde olabilir mi?
Evet, İrem'in köpeği var ve köpeği son zamanlarda çok saldırgandı.
Evet çapı.
Köpekten olduğunu hiç sanmıyorum.
Arkadaşlar biz...
Evet.
Benim
O zaman neyden
Arkadaşlar...
aklıma, benim aklıma gelen tek şey İrem'in geçen hafta gittiği mağara gezisinde yarasa saldırısı.
oldu ya?
<gasps> Evet
Yarasa mı?
Evet.
olabilir.
Orada değişime uğrayan bazı hayvanlar olduğu söyleniyor. Yarasanın tırnağı veya ısırması İrem'e bu virüsü kaptırmış olabilir.
Evet. Gitme demiştik ona o kadar.
O zaman yarası olacak bu yakında o zaman.
Evet çocuklar.
Zaman doldu.
Hadi gidiyoruz.
Evet, hadi yapalım.
Giriyoruz.
Hadi yapalım şu işi de.
Aç, kapıyı aç.
Ben gideyim.
Sessiz olun.
Uyumuş olabilir ama yine de çok sessiz olalım. Işıkları aç.
Bak, solda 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 solda.
Işıkları aç.
Gel.
Bekle.
Hala uyumamış olabilir. Sessiz ol.
Nereden biliyorsun?
Bura nereye?
Çocuklar.
Birinin gidip bakması lazım birinin.
He?
Birinin gidip bakması lazım. Birinin.
Burada oralarda değil.
Burada yok. Burada yok. Toprak, suyu göster bakayım.
İçmiş.
Yarısı.
Baksana yeşil yeşil şeyler var.
Yarısından çoğunu içmiş.
Ben bir gidip bakayım ya.
Arkadaşlar yeşilimsi şeyler var.
Atıf, bekle.
Uyku ilacı.
Atıf'la gidip bakıyoruz. Buradan ayrılmayın.
Tamam.
Acaba yine kapının arkasında mı saklanıyor? Hayır, burada yok.
Yürü Atıf. Çok yavaş. Sakın acele etme.
Umarım bayılmıştır.
Aç.
Umarım bayılmıştır. Solda yok.
Bekle.
Nerede bu ya?
Bekle.
Burada bir şey yok. Bir yerde yok. Evet orada. Bayılmış.
Aa bayılmış tamam.
Çocuklar. İrem uyumuş. Ne yapacağız?
O zaman
Ya şimdi ne yapıyoruz?
İlayda.
antivirüsün nerede olduğuna bakacağız.
İlayda, antivirüs nerede?
Antivirüsü oraya koymuştuk.
Hani atölyedeydi ya?
Ya banyoda olması lazım. Atölye.
Malzeme odasında demiştik en son.
Evet. Burada olması lazım.
Malzeme olsun. O zaman arayıp bulacağız.
Aramamız lazım.
Durun.
Hemen arayın. Herkes aramaya başlasın.
Arasın.
Ya İrem uyanırsa?
on beş dakika içinde uyanabilir.
on beş dakika içinde Ya
Hemen hadi hadi her yere bakın.
Başlayın aramaya çabuk.
şimdi uyanırsa?
Değil mi?
Ondan şunlara bakalım arkadaşlar.
Çabuk çabuk aramaya başlayın. on beş dakikamız var.
Bari şuna bakak da bir şey şey var.
Toprak şimdi. Onun sırası değil, ara.
Toprak ısırabilir toprak.
Hızlanmamız lazım.
Burada.
Arkadaşlar nerede ya? Bir sürü eşya var.
Nerede bu? Antivirüs nerede acaba?
Burada sağlık malzemeleri var aslında. Burada olabilir mi?
Oraya baksana bir tane. Hiçbir yerde yok ki ya.
Buz var sadece.
Şu dolaplarda falan acaba yok mu?
Toprak fazla yaklaşma toprak. İrem'e fazla yaklaşma.
Bulamadık ya.
Ya nerede olabilir? Nerede olabilir ya?
Hep plastik eşyalar falan var ya. Hep tamir aletleri var.
İlayda, bu ilacı en son kim koydu? Kim kaldırdı?
Ya en son ben koydum da o dolabın içine.
Bir saniye. Bir dakika.
Ses çıkar.
Hareket ediyor.
Hareket mi ediyor?
Hayır. Hareket ediyor.
Aa.
Galiba uyanacak.
Hayır ya, hayır ya.
Mama bak.
Uyanmıyordur ya.
Ha! Kaç! Kaç!
İyi misin?
Uyan uyan kamera.
İyi misin?
Kameraman uyan.
Çocuklar.
Kameraman ölmez.
Ne oldu? Ah!
Bayıldım korkudan. Biz seni zor aldık oradan. Ya ısırılsaydın?
İrem nerede?
İrem.
İrem'i içeriye kilitledik, seni zor aldık.
Evet.
Siz, siz nasıl kaçtınız?
Biz vallahi bastı, bastık yani.
Hemen koş.
Biz zaten kaçmıştık. Seni orada bayılınca görünce Atıf'la seni aldık, hemen geldik.
Sen orada bayıldın. Sen orada bayıldın ya.
Ağırsın bir de. Uf.
Beni ısırdı mı peki?
Hayır, kontrol ettik.
Baktınız mı?
Galiba evet bak.
Benim az kalsın şuramı çiziyordu.
Bir şey yok sende. Umarım yoktur.
Ya şimdi ne yapmamız lazım?
Her yerini kontrol ettik.
Peki şu anda kilitli olduğuna emin miyiz?
Evet, eminiz.
Evet büyük ihtimal yani her şey kapalı.
İsterseniz ben gidip bakayım bir tane uyanmış mı diye.
Atıf bulmalısın. Antivirüsü de bulmalısın. İrem'e de bakmalısın.
Antivirüs ya bana bir şey yaparsa?
Ya yapma.
Ya boş verin gitmesin.
Atıf.
O zaman ben bağırırım, siz de gelirsiniz.
Atıf çok dikkat et. Git.
Tamam.
Git.
Yavaş, sakin ol.
Umarım bir şey yapmaz.
Bir şey olursa seslen.
Eğer Atıf yakalanırsa yandık çocuklar.
Ne yapacağız ya?
Üçümüz kalacağız.
Atıf yakalanmamalı.
Aa, şurada su var pet şişe.
Onu içti ya işte. Uyku hilesi.
İşin kötü yanı ne biliyor musunuz? Atıf yakalanırsa dış kapının anahtarı Atıf'ta.
Ananı.
Hayır ya, keşke söyleseydik.
Yani buradan asla çıkamayız.
Atıf.
Of.
Atıf gitti.
Atıf gitti bile ya. Biz bunu nasıl akıl edemedik?
Şu an yok.
Atıf on dakika baygın kaldı zaten.
Uf. Az önce buradaydı.
İla, ilaç etkisini on dakika içinde yitirmiş.
Ee, şimdi nerede?
Burada değil.
Umarım arkamdan falan gelmez. Arkadaşlar nerede? <gasps> Örtünün altına girmiş. Yine bir şeyler yapıyor ya. Hemen antivirüsü bulmam lazım.
Gel arayalım.
Antivirüs nerede? Saklanmamız lazım. Umarım bana bir şey yapmaz. Şu çekmecenin içinde var mı? Evet, aletler, piller var.
Tüp şeklinde olacak, aşı şeklinde.
Sopalar, ilaçlar. Yani ne geziyor burada ya?
Atıf. Atıf bu mu?
Şırınganın içinde acaba?
Boş mu?
Boş, hiçbir şey yok. Arkadaşlar nerede bu ya? Acaba bardağın içinde? Kameraman bu mu? Bunun üstünde yapıştırıcıymış bu ya.
O değil.
Yapıştırıcıymış zaten.
Atıf, ilacı bulamazsak iptal oluruz. Hepimizi ısırır. Şu mu lan yoksa? Atıf.
Evet galiba bulduk.
Bulduk.
Bulduk, sonunda bulduk.
<laughs> Aşın, aşının içine enjekte etmemiz lazım.
İlayda buraya koymuş.
Hemen çek.
Tamam o zaman şimdi şırınganın içine hemen koy. Arkadaşlar.
Atıf. Atıf. Atıf geliyor.
Şırınganın içine hemen koş.
Çabuk çabuk. Aa!
Atıf! Atıf!
Atıf iyi misin Atıf?
Atıf! Atıf! Olamaz!
Çocuklar.
Ne yapacağız?
Çocuklar benimle gelin. Kapıya yakın durma, kilitle kapıyı.
Ne yapacağız?
Atıf'ı aldı. Artık işimiz çok daha zor. İkisini birden kurtarmamız lazım. Toprak, ne yapacağız?
Çok güçlü oldular. Evet.
Sakinleşmemiz lazım. Ne yapacağız? Düşünmemiz lazım.
Dış kapının anahtarı.
Atıf da hala.
Atıf da.
Burada kaldık ya. Kapıyı kırmamız lazım.
Buradan çıkış yok mu?
Hayır yok.
Çocuklar köşeye sıkıştı. Köşeye ne yapacağız?
Bilmiyorum. Cam. Cam var.
Camdan nasıl?
Camdan birini çıkarabiliriz. Çocuklardan biri, Toprak ya da Emir çıkabilir İlayda.
Evet, evet onlar sığar.
Sen ne yapacaksın?
Ben bir şekilde burada dururum.
Toprak, sen bize yardım getireceksin. Biz önemli değiliz. Şu an iki arkadaşımızı da kurtarmaktan başka çaremiz yok.
Tamam, çıkış yolunu bulduk en azından. Toprak bize yardım getirdi.
A- Arkadaşlar, sizden efsane bir like bekliyoruz.
E, İrem ve Atıf'ı kurtarmamızı istiyorsanız ve bu videonun devamını istiyorsanız
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar efsane bir like bekliyoruz. Eğer ikincisini istiyorsanız, bunu Atıf'la İrem'i kurtarmamızı istiyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Like ve yorum atın.